E, saha sonuçlarından dolayı ben tüm camiama karşı bir defa mahcubuz. Ama Sayın Şenol hocamızla beraber en kısa zamanda da bu mahcubiyetimize gidereceğimize olan inancımız da tam. Trabzonspor'un tabii <clears throat> iki üç tane büyük problemi var ekonomik anlamda baktığımız zaman. En önemli sorun gelir gider dengesizliği. Trabzonspor'un en önemli problemi bu. Bizim şu anda yaklaşık olarak takım maliyetimiz otuz beş milyon euro seviyelerinde. Tabii buna yıl sonu gelen primler vesaire bonuslar falan ekleniyor. Rakamlar üç aşağı üç yukarı değişiyor. Ee, bunun üzerine gelen bir yüzde kırka yakın bir vergi maliyeti var. Ee, ve işletme giderlerimiz vesaire baktığımız zaman, e, işin özetinde Trabzonspor'umuz şu anda yılda kırk beş elli milyon euro seviyesinde bir rakamda geride gelir olarak. Dolayısıyla bir defa her yıl bu rakamın bulunması lazım. Tabii bunları yaparken üzerine bir de önceki yıllardan gelen ciddi de bir borçla biz burayı almıştık. Bu şehirde sürekli konuşuluyor. Yeri gelmişken bunu bir de bir defa daha burada özetleyeyim. Biz aldığımızda üç milyar civarında bir borçla almıştık. Yaklaşık olarak yirmi aydır bu görevdeyiz. Sadece yirmi aylık sürede gelen faiz iki milyarın iki nokta iki milyar seviyelerinde filan. Özetleyeyim durumu. Ve bir de buna yaklaşık olarak da iki sezondan kaynaklı, e, kırk beş elli milyon lira aralığında artı, yani iki sezon için konuşuyorum, kırk beş kırk beş veya kırk beş elli gibi. Bir de ekside olduğum bakiyeyi kapattık. Biz hani konuşuluyor dokuz milyar para bulduk ama bu para nerede anlamında. Bu para burada. <laughs> Dediğimiz gibi, e, biz normalde, e, bu Bankalar Birliği'nden çıkmasaydık, örnek vereyim. Yaklaşık olarak yılda en son sene ben hesapladığıma göre sekiz yüz on beş milyon T L civarı bir faiz yükünden kulübümüzü kurtardık. Ama bitti mi? Bitmedi. Trabzonspor'un şu saatten sonraki önündeki en önemli problem ilk sırada vergi borcu. iki nokta iki milyar civarında bir vergi borcu geçen hafta itibariyle, ama tabii bu rakamları biz konuşuyoruz. Bir ay sonra farklı bir rakam dediğimiz zaman insanlar soruyor ne oldu diye. İşte yaklaşık olarak yüzde elli dörtten bu rakam faiz yükü. Yani sürekli her ay arasındaki farkların oluşma sebebi de buradan kaynaklı. Bir defa zaten bunu ben yirmi aylık başkanım ve bunun ana sorumlusu da biz değiliz ama ben ilk geldiğim günden beri söylüyorum. Ben bu borcu ödemeye talibim. Yani bundan da hiç kaçmadım. Bir dakika bile geri adım da atmadım. Bugüne kadar da mütevazi de olmayacağım bu konuda. dokuz milyara yakın bir parayı da karşılıksız, hiç kredi kullanmadan kasaya soktuk. Ödemelerimizi de yaptık. Yani biz bu faiz yüküyle ödeyemeseydik ve bu iki yılda da, geçen iki yıl sürecinin içerisinde de, e, Gelir gider dengesizliğinden kaynaklı rakamlar bu rakamların üzerine gelseydi şu anda biz on milyarın üzerinde bir borcu konuşuyorduk. Benim burada bugün başkanlık yapayım, yarın başka bir şey olsun diye bir amacım yok. Ben her gittiğim yerde de söylüyorum. Bana o anlamda destek olunmadı ama bu saatten sonra kim olursa, başkan olursa olsun ben ona eski başkan olarak en büyük desteği veren kişi olacağım. Onu net olarak söyleyeyim. Ee, bu bilinci hep beraber oluşturmamız lazım. Trabzonspor'umuzu bir an önce bu dertlerden, sıkıntılardan çıkarmamız lazım. Hak ettiği yere getirmemiz lazım. Tabii burada en büyük sorumluluk yine bana ve yönetim kuruluma düşüyor. Başta biz çok daha dikkatli olmak durumundayız. Ee, çok daha hızlı şekilde projeler geçirmek durumundayız. Ee, e, hocamızla, ekibimizle, oyuncularımızın da performanslarını artırması gerekiyor. Herkesin, bizim de. Ee, dolayısıyla bir an önce Trabzonspor'u tüm Trabzonsporların hak ettiği gibi aynı yere getirmek için e, savaşmak zorundayız. E, önümüzde gerçekten bir kongre süreci var. E, bu kongre sürecinden sonra da ben dediğim gibi daha önce de paylaşmıştım, belediye başkanlarımızla da paylaşmıştım. Çok önemli üç projemiz var. E, arazi üzerine projelerimiz var, arazi almak için projelerimiz var. E, diğer İstanbul takımlarının yaptığı gibi bizim de bunları bir an önce bünyemize katmamız gerekiyor. Ee, daha önce de e, sizi de paylaşmıştım başkanım. Bu konuda sizlerin, tüm belediye başkanlarımızın e, desteğine ihtiyacım var. Bu tek başıma benim ve yönetim kurulumunun başarabileceği bir iş değil. E, dolayısıyla Trabzonspor camiası da içeride birlik olduğu müddetçe sizlerin de desteğiyle beraber biz bir an önce bu projeleri gerçekleştirip Trabzonspor'u ekonomik özgürlüğüne bir an önce ulaştırmak istiyoruz. Amacımız, düşüncelerimiz budur.
Canım. Buyurun Hayati Başkanım, bilgilendirin.
Başkanım, e, Pazarkapı ile ilgili birinci ve ikinci etap e, devam eden işler bu yıl sonu.
Başvuru yapıp işi kredili yapıp daha hızlı bitirmeyi ümit ediyoruz başkanım.
Üç, üçüncü hiç başlanmamış.
Sosyal tesisler, büfe, otopark ve çay bahçelerini işletebilir ya da bu yerlerin